Bugün Sedat Peker'in izlediğim videosunda çok önemli iki tane detay var. Ee, bu çok ciddiye alınması gereken bir durum. Onu da hemen anlatacağım. Birincisi, e, hemen arkasında bir saat var. Yani yan tarafında duruyor işte. E, yan tarafında duran saate bakarsanız saat dokuza on var. Yani burada e, saat dokuzda bir şeyler olacak anlamında bir yerlere sinyal veriyor. Daha doğrusu mesaj veriyor. Hemen o arada da tabii ilk e, sözlerinden birisi şu oldu. E, darbe için zemin hazırlıyor diyenler var benim için. Ben darbe için zemin hazırlamıyorum, karşıyım anlamında bir şeyler anlattıktan sonra ne zaman ki darbe yapanlar eğer kızımın kafasına silah dayarlarsa o zaman ben darbeyi desteklediğimi açıklarım şeklinde çok garip ve tuhaf bir e, konuşma tarzı var. Şimdi e, bu benim için bu videonun en can alıcı tarafı. Tabii öbür taraflar da var ama dediğim gibi onların altının doldurulması gerekiyor. Burada ne mesaj vermeye çalışıyor e, Sedat Peker veya ne anlatmaya çalışıyor? E, ben biraz tabii çıkarım yapmak için biraz geriye gittim. Bunun için de işte geçen e, aylarda, daha doğrusu yaklaşık sekiz dokuz ay önce M I altının bir raporu aklıma geldi. Türkiye'de işte Nisan-Mayıs aylarında bir darbe olabilir anlamında bir rapor İngiltere basınına sızmıştı. Biz de oralardan okumuş, hatta ben bu konuyla ilgili video yapmıştım. Hemen ardından da Biden'ın bir açıklaması geldi. İşte Türkiye ile ilgili biliyorsunuz içeriden e, bir şeyler yapabiliriz anlamında e, bir açıklamaydı. Şimdi e, bütün bunlara baktığımız zaman e, şey tutuyor, yani Nisan-Mayıs ayı olayına denk geldik şu an. Açıklamanın tabii tam bu aya denk gelmesi Sedat Peker tarafından, bu çok dikkat çekici. E, ama bilemiyoruz, yani bu lafın gelişi de söylenmiş olabilir ama bence oradaki her şey, o saatin duruşu artı işte masanın üstündeki kitaplar, bugün kitap olmaması da dikkat çekici. Saat konmuş, o saatle birlikte karşıdaki e, insanlara zaman geliyor mesajı veriyor. Bunu kime mesaj veriyor bilemiyorum. Yani on dakika var, yani çok kısa bir zaman dilimi kaldı. Saat dokuzda her şey bitecek anlamını çıkartabiliriz ama ne bitecek, ne anlatacak bilemiyoruz ama bugün anlattıkları bugüne kadar yayınladığı videolar içinde en dikkat çekici olanı.